Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank kredi kartı fatura ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Halkbank kredi kartı ile birlikte elektrik faturanızı ödeyebilirsiniz. Onun dışında E D S L faturanızı, kablo T V bu gibi faturalarınızı ödeyebileceğinizi sizlere söyleyelim. Halkbank mobil uygulamasında fatura ödeme bölümüne tıklayın. Daha sonrasında fatura ödenecek birimi seçin. O birimi seçtikten sonra abone numarasını girin. Bu şekilde faturanızı kredi kartınızı seçerek ödeyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Halkbank kredi kartı fatura ödeme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.